Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Bugün haftanın ilk günü. Şöyle güne süpürgeyle başladım. E, dip köşe böyle süpürge çektim eve. Böyle halıdaki izleri görünce gerçekten bir rahatlıyorum. Psikolojime de iyi geliyor. Öyle bakalım, şimdi hazırlandım. Birazdan çıkarım ben de. Şöyle hazırlandım, bir montumu giyinip çıkacağım. Çocukları da hazırladım dedim şöyle çıkmadan önce sizlere karşılıklı yüz yüze selam vereyim. Tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Arkadaşım aradı beni ee, sabah böyle on buçuk on bir gibi. Selma dedi öğleden sonra bize gel. Çocuklar da birbirini özlemiştir. Şöyle çocuklar vakit geçirsin dedi. Dedim olur valla. Havalar da zaten çok soğuk. Eskiden böyle dışarılarda buluşuyorduk. Artık böyle ya kapalı oyun alanlarında buluşuyoruz ya da evlerde buluşuyoruz. Öyle dedim olur işte arkadaşıma gideceğiz. Ondan sonra bugün dedim ki market işini de halledelim. Çünkü yılbaşı akşamı. Biz yılbaşını kutlamıyoruz ama her evde alınır yani. Çerez alınır, işte marketten ıvır zıvır alınır. Bir kere biz o son güne kaldık. O akşam denk geldik yani. Ivır zıvır aldık. Arkadaş ben böyle bir sıra görmedim. Bütün marketler tıka basa dolu. Herkes böyle alışverişini son güne bırakıyor. Dedim ki akşama doğru da markete geçeriz. Hiç alışverişimizi son güne bırakmayalım istedim. Öyle yani hem arkadaşıma geçerim ondan sonra da alışverişe geçeriz diye düşündük. Bu arada robot süpürge için çok güzel yorumlar yazdınız. Çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel temennilerde bulundunuz. Bu markayı kullananlar var. Onlar da memnunmuş. Ee, bir de bir arkadaş şey yazmış. Selma o senin kısmetinmiş, ayağına geldi. Gerçekten de öyle yani kısmetinmiş. Çok güzel yorumlar yazdınız. Ee, çok içten yorumlar yazdınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bugün haftanın ilk günü. Dedim ki ben normal süpürgeyle süpüreyim. E, yerleri silme niyetim vardı ama onu yetiştiremedim. E, yerleri sileyim. Ha şey de çok güzel bana akıl verdi. Bir dört beş arkadaş yazdı bana. Çok sağ olun. Bakın ben de sizlerden bir şey öğreniyorum. Hani bana diyorsunuz ki işte Selma senin sayende çok güzel şeyler öğrendim. İnanın ben de sizin sayenizde çok güzel şeyler öğrendim. Ee, ben dedim ya bazamın altına girmiyor. Hemen sipariş ver dediniz. İnternetten sipariş ver. on beş santimlik girer dediniz. Ay bir de uygun fiyatlı. Hemen onun siparişini vereceğim. Baza altına da girer. Hiç merak etme dediniz. Meğersem baza ayakları satılıyormuş. Onları değiştireceksin. Oh mis yani. Yatak altlarına da girecek. Yani dediğim gibi hiç o düşünce aklıma gelmemişti. Hatta ona bakarken koltuk ayağı da buldum. Benim koltuk ayak, ayaklarım gold. Şu teklilerde sıkıntı yok da üçlü ayaklarımın önleri çok soldu. Onu da buldum dedim ondan da sipariş veririm. Öyle yani baza ayaklarından başladık. Koltuk ayaklarıyla devam ediyoruz.
Öyle dedim, şöyle sizlere yüz yüze selam vereyim. O zaman ben arkadaşıma gideyim, arkadaşımla buluşalım. Sonra da markette görüşürüz inşallah. Bugün böyle dolu dolu bir gün olacak. Ee, orası biraz e, dolandırırım. E, sonra ya kayınvalideme ya Mehmet'e bırakırım. Çünkü sofra görmesin yani. O kadar çok böyle e, sofra düşkünü ki e, şimdi arkadaşım da kalabalık ortam. Dedim ki ben onu babası müsait olursa babasına, babaannesi müsait olursa babaannesine bırakırım. Bir oynasın, bir coşsun orada, ondan sonra getiririm diye düşündüm. Öyle arkadaşlarım. Haydi o zaman hep beraber çıkalım. Biz şimdi geldik arkadaşlarım. Arkadaşım o kadar güzel şeyler hazırlamış ki şuna bayıldım. Sunum çok güzel. Tarator, börek, şöyle kurabiye, hepsi çok güzel arkadaşlar. Ne oldu çocuklar? <laughs> Yine şöyle mercimek köftesi. Şunu çok merak ediyorum. Keşfette önüme çok düşüyordu. Merak ediyorum tadını. Kekin sunumunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok çok güzel. Şöyle afiyetle bir güzel beş çayımızı yapalım inşallah. Sizler de çay sofralarınızdaysanız, bir şeyler yiyip içiyorsanız sizlere de afiyet olsun. Şu kurabiye de tam kahve yanında, biliyor musunuz? Tuzlu kurabiyenin tatlısı çok güzel. Tuzlu kurabiyeyi de arkadaşımdan öğrendim. Ne kadar güzel değil mi? Çok şık. Çok güzeller. Yalnız şu tepsinin güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım ya. Çok hoşuma gitti. Maşallah. Çok güzel. Gerçekten çok farklı bir tepsi. El emeği belli ki ama çok güzel arkadaşlarım. Çok hoşuma gitti. <laughs> Hadi Mira, yerdekileri atın.
Ha, atın şimdi yerdekini.
<laughs>
Şöyle onlar mutlu olsun da. Mira'nın saçlarına o kadar rahat ki mesela böyle.
Biz şimdi arkadaşımdan çıktık, markete geldik arkadaşlarım. File markete geldik. Şöyle birkaç benim geçen aldığım sebzelerden falan gördüm. Bakın ıspanak, kereviz, şöyle mantar çeşitleri, Brüksel lahanası. Şurada bakın sıkma portakal suyu falan. Geçen gün burayı çok beğenmiştim. Ha, patates de alacaktım bak. Şöyle ince dilimlenmiş patates bir tane alayım buradan. Bir de şunu çok övüyorlar, merak ediyorum. Bakın kuşkonmaz.
Yine ıspanak. Ee, şu karışık sebzesi de çok güzelmiş. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Bamya. Bakalım ne var ne yok diye. Şöyle brokoli, brokoli alacağım arkadaşlarım. Öyle birkaç eksik var. Onları alalım bakalım. Şu patateslere bir daha ben bir bakayım. Ne kadarmış falan. Hemen şöyle bir bakalım. Parmak patates harras yüz on beş lira bir kilo. Nasıl acaba? Böyle ince yok mu ya? Merak, bu markayı ilk kez deneyeceğim. Şöyle bir tane alayım. yüz on beş T L'miş. Kapatamadım bir. Bakayım benimkiler ne yapıyor. Mehmet beni almaya geldi. Buranın peynir çeşitleri de çok güzel. Şöyle içecek gazozlu, sağlıklı atıştırmalıklar da var burada bakın. Kara buğdaylı şöyle atıştırmalıklar, glutensiz krakerler, böyle bir sürü züber lokmalar. Şöyle ilerleyelim. Burada ne var? Burada da işte bakın burada da şunu merak ettim ya. Herkes bunu o kadar öz-, övüyor ki şu, e, meşhur frambuazlı yer fıstıklının. Şöyle burada da kruvasan falan var. Bakalım yine börek çeşitleri. Kilogramı iki yüz doksan beş T L'ymiş şöyle ekmekler. Ee, buranın ekmeği çok güzel arkadaşlarım. Giderken alırım. Bir de bakın daha yeni çıkmış. O kadar güzel ki sıcacık, elim ısındı. Sıcaklığı yani yakından hissediliyor. Şöyle lavaş çeşitleri. Ekmek. Şu neymiş kız? Ha, tam tahıllı çavdar ekmeği. Bakın burada bu buraların meşhur yiyecekleri sizlere, e, fenomen yiyecekleri göstereyim hemen. Şu sadece, e, kurabiye hamuru, sadece pişiriyorsun. Hani elinle yoğurup koyuyorsun. E, o açıdan çok çok bir an Uras mı sandım ama bizim gibi, e, iki çocuklu bir çift var, onlarmış. Ha, bunu sadece fırına veriyorsun yuvarlayıp. Ondan sonracığıma bakın. Burada pasta çeşitleri.
Çikolatalı kulp. Ay bu soğuk kadayıf çok güzelmiş. Öyle söylüyorlar. Soğuk fıstık baklava iki yüz seksen beş T L. Ha bir de şunları çok övüyorlar. Bakın. Ee, çorba yapmak için analı kızlı falan. Kayseri mantısı. Şöyle göstereyim. Bohça mantı, bir de ravioli. Bakın. Şu tarafı da göstereyim. Benim arkadaşımda yediğim börek şu. Patatesli börek. Ama gerçekten, eee, şey, boşnak böreği hani hiç hazırmış hissiyatı vermedi. Bir de şu pideler meşhur. İçerisinden dört tane çıkıyor. Kavurmalı kaşarlı pide iki yüz on beş T L sadece. Dediğim gibi içerisinden tam dört tane çıkıyor. Lahmacun çeşitleri falan var. Bir sürü ürün var arkadaşlarım. Öyle dedim, buranın özellikle donuk ürünleri ve peynir çeşitleri çok meşhur. Ama şu, e, pideler ve, e, su böreğini de merak ediyorum. Boşnak börekleri, e, çok meşhur. Rulo börek doksan beş T L, kıymalı rulo börek, e, patatesli boşnak börek ha, iki yüz altmış beş T L şu. Ama çok güzel. Gerçekten tadını çok beğendim. Boşnak mantısını da merak ediyorum. Bohça mantı. Bir sürü burada mantı çeşitleri, ıvırlar zıvırlar. Ben bir de şu tarafa doğru gideyim. Hemen şöyle. Peynir çeşitlerine de bakalım. Heh, Mira'ya aldığımız ramen. Bakın şöyle çocuklar için peynirler var. Muhlama, bizim oranın kuymak var. Bakın şöyle peynir tabağı var. Ne kadarmış? iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Bir sürü peynir, eski kaşar, ıvır zıvır. Bir sürü böyle peynir çeşitleri var arkadaşlarım. Şöyle koyalım bunu da. Bakın burada şöyle kemik suları falan var. Bakın ilik suyu. Şöyle şu şekilde her çeşit ızgara köfteler, ıvırlar, zıvırlar, sulu köfte. Bunu hiç, hiç denemedim. Deneyeni de görmedim. Nasıl acaba? Ben az önce eve geldim arkadaşlarım. Çok güzel, çok keyifli bir oturmaydı. Gerçekten hem çocuklar çok eğlendiler hem de biz çok keyif aldık. Her neyse arkadaşım giderken de gerçekten böyle bana tabak tabak yaptı. Bir tanesini Mehmet'e yaptı. Dedi ki eşine şöyle bir tabak yapalım dedi. Dedim ki evde yemeğim var, hiç zahmet etme. Dedi ki olsun, evde yemek de olsa e, ben dedi yapayım bir tabak. Öyle yaptı sağ olsun. Şöyle taratoru ayrı bir kaba koydu arkadaşım. Mira'ya da şöyle beslenmelik yaptı. E, hem kek var içerisinde. Şöyle bakın.
Keki de o kadar güzel oldu ki, hem de şöyle tarçınlı kurabiyesi var. Bayatlamayan tuzlu kurabiyenin tarçınlısı, bu da çok güzel oluyor. Özellikle de kahve yanlarında falan çok güzel oluyor. Öyle sağ olsun, var olsun. Gerçekten gönlü çok güzel bir arkadaşım. Eline koluna sağlık, kesesine bereket. Rabbim kese dibi göstermesin inşallah. Bereketine bereket katsın. Düşünmesi yeter gerçekten. Yarın beslenme sıkıntım da yok yani. Börek var, poğaça var, kek var, kurabiye var. İlla ki beslenmeye girerler. Mira'yı bile düşündü arkadaşım. Sağ olsun. Şimdi de marketten aldıklarımı çıkarttım arkadaşlarım. Marketten şöyle evde kuru yemiş kalmamıştı. Fındık içi, Antep fıstığı. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Kuru yemiş aldım. E, meyve yoktu evde, kalmamıştı. Biraz muz, biraz elma aldım. Mira'nın beslenmesine koyarım dedim. Şu peynirler çok tatlı geldi bana. Peynir aldım. E, şöyle tel peyniri aldım biraz. E, köy peyniri almıştım ya, o bitti. Dedim mecbur marketten alacak. Şöyle peynir tabağı çok hoşuma gitti. Peynir tabağından aldım. Domates aldım. Kahvaltılık üçgen peynir. Şu Akdeniz salatasını geçen gün almıştım. Bayıldım Akdeniz salatasına. Alayım dedim. Şöyle bir tane parmak patates aldım. Ee, biraz da pirinç aldım. Bir kilo aldım. Çünkü bu markayı ilk kez deneyeceğim. O yüzden çok fazla büyük almak istemedim açıkçası. Bizim aldıklarımız bunlardı. Bu arada e, bunların hiçbir reklam değil. Ürünlerin hepsini kendim satın aldım. Ee, işte e, benim yılbaşı alışverişi dediğim bu yani. Hani biz öyle ekstra hiçbir şey yapmıyoruz. Ağaç falan da kurduğumuz yok, biliyorsunuzdur. Sadece e, biraz işte kuru yemiş, işte ıvır zıvır bunları aldık yani. Mira'ya da şu tahıl gevreğinden aldık. Mira çok heves etti. İçerisinde bir de e, boyama kitabı da hediyeli. Açtık baktık hemen öyle yani bizim meyve işte kuru yemiş her evde açacağız televizyonumuzu, izleyeceğiz yani. Bizim aldıklarımız bunlar. Ee, yine her zamanki akşam yemeğimiz vesaire yenilecek. Küçük bir alışveriş yapmış olduk öyle. Ben şimdi bunları hemen yerlerine yerleştireyim arkadaşlarım. Şu patatesi de merak ediyorum. Çünkü bu markaları ilk kez deniyorum. Bu Harras markasını falan. İnşallah hem patatesi hem de pirinci güzeldir.
Şimdi çocukları yatırdım. Ben de böyle içim geçmiş. Ben de yatayım. Çok keyifli bir gündü. Gerçekten böyle çocukların bolca eğlendiği bir gündü. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.